Sevgili seyirciler, röportajlarımız devam ediyor. Yine Ali Ağa'dayız. Aliağa İki Teker Festivali'ndeyiz. Yanımızda da bu festivalin mimarlarından, gerçi birçok arkadaş var arka planda çalışan, didinen, e, hakikaten çok büyük emek sarf eden ama onların başında olan e, kişiyi biz röportaja almak istedik. Eksik olmasınlar, onlar da cansiperhane çalışıyorlar. Buradaki insanların olabildiğince mutlu olmaları için. Şimdi e, yanımızda Murat Koşar var. Aliağa e, Motosiklet Kulübü Başkanı.
Motosiklet ve Bisiklet Spor Kulübü.
Motosiklet ve Bisiklet Spor Kulübü.
Bisikletle beraber. Evet.
Evet. İki teker diyelim o zaman yuvarlak olarak.
Aynen, aynen.
Peki Muratçım, e, na- nasıl çıktı bu e, fikir? Nasıl doğdu? E, nasıl böyle destekçi e, belediyeye özellikle fikri açtığınızda nasıl geri dönüşler oldu? Şöyle bir anlatabilir misin?
İlk iki bin on yedi yılında gayri resmi olarak kulübümüzü kurduk. Halihazırda Aliağa'da kurulmuş olan bir tane Pedalhane diye bir bisiklet grubu vardı.
Hı hı.
Özellikle belediyemiz bisiklet ve bisiklet yolları konusunda bayağı aktif çalışıyor. Onlarla beraber, e, birleşme için bir araya geldik. Baktık Türkiye'de ilk defa, e, yani o iki tek bisiklet ve motosiklet olarak iki grubun birleştiği tek dernek biz varız şu an.
Ne güzel. Yani Türkiye'de bir ilk oldunuz.
Evet, evet resmi olarak biz ilk, biz öyle bir duyduk, araştırdık, baktık.
Evet.
İşte derneğimiz Aliağa'da işte bütün milli bayramlarda kortejlerini yürütüyor.
Hı hı.
Yar-, Ramazan ayları oluyor, yardımlaşma etkinlikleri oluyor. Onlara katkı sağlamaya çalışıyoruz. Çevre gezileri yapıyoruz. Belediye başkanımız da sağ olsun her konuda bize destek veriyor. Makamına gidip, e, teşekkür ziyaret için gittiğimizde kendisi tanışmak için Serkan Acar başkanımız, Aliağa Belediye Başkanımız Serkan Acar.
İsmini de analım. Ee, başkana da çok teşekkür etmiş olalım.
Sağ olsun makamını ağırlarken bu festivali kendisi teklif etti bize.
Ne güzel.
Biraz korkarak, daha önce çünkü acemisiz bu işin, nasıl yaparız diye korkarak cevap verdik biraz, yani çekindik ama
Ama Murat, araya gireceğim ben şimdi. Sevgili seyirciler, ben Murat'la da daha evvelden e, tanışıklığımız var, konuşmalarımız var. Festival düzenleneceği dönemlerde konuşmalarımız oldu. Ve söylediği bir şey var bana. Yanlışım varsa lütfen düzelt. Düzenlediğimiz kortejler, etkinlikler o kadar başarılı oldu ki başkan kendi e, teklif etti dedi bu festival için.
aynen, aynen doğrudur.
Doğru muyum?
Yapabilir miyiz, nasıl yaparız diye o, o an masada öyle konuşuldu. Dedik araştıralım, bir hazırlık yapalım, ön hazırlık yapalım.
Hı hı.
Sonra bu işe işte gene heyecan oradan makamından çıktıktan sonra biz bu işin altından nasıl kalkarız diye düşündük ister istemez.
Ne düşündün o an? Heyecan oldu mu böyle birdenbire?
Çünkü evet camiada yani çoğu festivallere gittik ama genelde bizim nesil biraz genç, yani üyelerimiz, Aliağa'daki üyelerimiz genç.
Hı hı.
Festivallerde bir köşede oturup kampını kurup eğlenen gibi, yani öyle o konumdaydık. Duayen, duayen abilerimizin hepsini bilirdik ama hani çok samimi değildik.
Evet.
Sonra onlara tek tek sırayla telefonda danıştım. Bu işler nasıl oldu konusunda fikirlerini aldım.
Sonra bir, belli bir bilgi birikimi topladıktan sonra bu konuyu masaya yatırdık. Biz de geçen sana da bahsetmiştim. E, camiada bir sürü duayen abilerimiz var. Biz de Özgür abimize bir gittik yanına, Balıkesir'e. Bu işlerin işleyişini bize böyle güzelce anlattı, ajandayı açtırdı, her şeyi A'dan Z'ye şu lazım, ekip bu lazım, bu lazım diye anlattı. Bir kere de Ali ağamıza davet ettik. Başkanımızla beraber hep beraber toplantı gerçekleşti. Bu işleyişi bize anlattı, sonra görevi bize verdi. Yani belediye bir yandan Özgür abimiz, bir yandan biz kendi işte ekibimizle, e, tanıdığımız markalarla, standlarla böyle ortaya böyle bir şey harmanladık. Tesisimiz de denize sıfır, belediyemizin tesisi. Burasında hazır kurulu halde, hazır düzen, her şey var burada.
Evet.
Deniz, kum, plaj, işte şezlong, şemsiye, duşlar, içinde restoranları. Buranın uygun olduğunda zaten yani hemfikirdir herkes. Başka yer arayışına girmedik.
Evet, evet. Ya gerçekten e, çardakların e, çardakların olması çok çok e, bir gölgelik alan sağlaması, çevreye e, çadır kurulması, öyle değil mi?
Aynen. Tabii onları da bir dahaki sene, işte bu sene ilk olduğu için eksiklerimizi hepsini not aldık. İşte çardakları fazlalaştırmak için belediyemize işte not aldık eksiklikleri.
Hı hı.
Tabii gelen eski duayen abilerimiz de hani sizin gözünüze çarpan ne varsa diye sürekli danışıyoruz biz onlara.
Hı hı.
Onlardan aldığımız notlar. Bazı aksaklıklar oldu. Onları mesela dün itibariyle son anda hallettik. Bitti onlar da.
Ama yine de olacaktır. Bakın şimdi bunları görmeyeceğiz aslında.
Tabii tabii.
Çünkü birincisi, her ne yaparsanız yapın sevgili seyirciler, mutlaka bir eksik çıkacak.
Tabii tabii.
Mutlaka bir e, ne bileyim, çünkü az önceki e, Akhisar Riders'la da bir röportajım oldu. Orada da belirtmiştim. İnsanları memnun etmek çok zor Murat.
Tabii tabii.
Bu bir gerçek.
Doğru.
Motorcu da olsa, politikacı da olsa, ne bileyim tekstilci de olsa memnun etmek çok zor.
Tabii.
Mutlaka ki şu eksik diye çık- çıkan olacaktı. Bu yoktu diyen olacaktı, olacaktır. Bunları e, yani kulak asacağız tabii ki, not edeceğiz. İkinci sene tabii ki olumlu bir eleştiri olarak, ki o eleştiriler de zaten olumlu olmalı, yapıcı olmalı.
Aynen. Eleştiri olarak değerlendirip not ediyoruz bir de yani onu. Tabii tabii. Tabii. Hepsini telefonumda kağıt, kağıt kalem bulamadığım için hep hemen telefonumun not defterine hepsini kaydettim.
Yıpratıcı değil. Ne güzel.
Bizim eksiklerimiz bir dahaki seneye yapılacak olan hepsini kaydettim.
Evet, yani e, eleştiri olacaksa da lütfen yapıcı olsun sevgili seyirciler.
Bakalım.
Peki bütçe festivalde çok önemli. Nasıl bir e, belirleme oldu ve belediyenin haricinde de katkı koyanlar oldu mu?
Belediyenin haricinde katkı koyan ben olmadı diye biliyorum. Belediyemiz bütün sponsorumuz, bütçeyi karşılayan.
Çok güzel.
Hazır kurulu zaten tesis olduğu için çok ufak biz de maliyetleri olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, Hazırlık, burada hazırlık huzurlu bir düzen var. Çok büyük bir maliyetlerle gittiğini söylemediler bize.
Evet.
Tam rakam tabii söylemez, doğru söylenmez. Ama öyle söylediler. Biz o işlere girmedik. Sağ olsunlar ama tam destek bize, bütün desteklerini sağladılar. Burada yediğimiz, içtiğimiz suya kadar anında ulaştırdılar.
Ne güzel.
İşte bu alandaki bu bayrakların taşıması falan hepsini, bütün bu standlarımız falan hepsini karşıladılar sağ olsunlar.
O zaman başta belediye başkanımıza e, ve ardından da belediye çalışanlarına çok çok teşekkür edelim.
Belediyemiz Serkan Acar. Aynen. Aynen. Sahada hala çalışıyorlar. Elektrikçiler sürekli çalışıyorlar burada.
Evet, ben de gördüm onu. Ben de gördüm. Temizlik e, anlamında ve bazı eksik maddelerin temin edilmesi anlamında belediye ekipleri son...
O da şeyden şeyden oluyor.
E,
Kendi resmi üyemiz fen işlerinde çalışıyor. Direkt ona pasladık bu görevi.
o
Burada hem sahada çalışırken direkt arayıp ekipleri buraya yönlendirdik.
ha, torpil diyorsun.
<laughs> Daha hızlı yap, daha hızlı oluşuyor.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Peki bugün ilk gündü. Ee, nasıl değerlendireceksin? Güzel, olumlu yönde bir tepki var, katılım var. Neler söyleyeceksin?
Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Yani pazartesiden itibaren kapıyı açtırttık biz.
Hı hı.
Birkaç tane grup emekli abilerimiz gruplarıyla geldiler. Onlarla beraber hafta sonu biz de kamp, hafta içi kamp yapmış olduk akşamları.
Evet.
Güzeldi. Dünden itibaren bir anda bir yığılma oldu. Sosyal medya hesabımızın o resmi sayfası birçok üyemizde şifresi. Oraya böyle bildiğiniz mesaj yağıyor. Yoldayız, geliyoruz, gölge var mı, o bu sorular. Bayağı da talep daha var gibi geliyor bana. Şu an yoldalar yani, öyle duyuyoruz.
Ne güzel. Ne güzel. Ee,
Alan bayağı bir doldu. Böyle bu taraflara doğru yayılacağız gibi görünüyor.
İnşallah öyle olsun. Olabildiğince katılım olsun sevgili seyirciler. Birincisi düzenleniyor ama inanın çok emek var burada. Ben e, Motosiklet Radyo T V olarak geldim ve birincisi diye biraz açıkçası tereddütlü geldim.
Tabii.
E, eksikler vardır diye düşündüm ama şu ana kadar benim yaşadığım bir eksik olmadı Murat Koşar.
Sağ ol. Sağ ol.
Hakikaten çok çok güzel, organizasyon güzel olmuş.
Sağ olun.
Arka, işte arkadaşları, onlara da söyleyecektim.
Ekiplerimiz de güzel çalışıyor. Vardiyalar.
Çok teşekkür edelim onlara da. Sanıyorum pazar günü e, yattığınız yeri beğeneceksiniz.
Yok. Pazar günü e, nasıl olsa işte bizim festivalimiz bitti. Akşama kadar uğurlama, tamam.
Tabii.
Bizde kalmak isteyen de burada o gün kalabilir. Sorun değil. O gün akşama bütün bu ekip, aileler, çoluk çocuk bu alanda mangal etkinliği düzenledik. Kalmak isteyen herkes kalabilir.
Oo, süper.
Davetlidir. O gün biz eğleneceğiz.
Buradayız o zaman. Tamam, pazar günü gece ne yapılması gerektiği e, ortaya çıktı sevgili seyirciler. <laughs> Aliağa Festivali'nin buradayız. Mangaldayız ve e, şimdi haberi olmayan e, seyirciler ve motorcular için de söyleyelim. Gayri ihtiyari e, bakmamış olabilir Facebook hesabına. E, haberi olmayabilir ve bu yayından sonra haberi olacak olanlar olabilir. Lütfen yarın e, son bulacak ama pazar günü de dahil olmak üzere festivalimiz devam ediyor. Aliağa birinci İki Teker Festivali pazar günü akşam son bulacak. Sizleri de bekliyoruz. Murat Başkan, bir de sen herhalde son söyleyeceğin bir iki kelime cümle vardır.
Nasıl desem, bir, <laughs> biraz heyecan.
Bekliyoruz, gelin.
<laughs> Aynen bekliyoruz. Bütün iki teker sevdalarını bekliyoruz. Mesela girişte bisiklet kaydımızda biz üç kişi, üç yüz kişilik kontenjan koymuştuk. Onların çünkü üç gün yoğun bir program olduğu için sürüş zor olacak diye oraya bir bayağı bir talep vardı.
Hı hı.
Sürmeyelim ama orada olmak istiyorlar. Bilmiyorum, onlar bir uçtan biz bu uçtan böyle birleşeceğiz gibi geliyor. Bu tesis bayağı büyük. Yani ta-, herkesi bekliyoruz.
Yani ben de sevgili seyirciler e, buraya gelirken sürmedim ama <laughs> geldim. İzban'la geldim.
Aynen, ayağına sağlık abi. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ayağına sağlık. Camiada emeğin çok.
Sağ ol, eksik olma. Sevgili seyirciler, Murat Koşar'la e, röportajımızı izlediniz. Tabii ki sonuna doğru da bir röportajımız olacak Murat'la. Tekrar birlikte olacağız röportajlarımızda. Görüşmek üzere.